Merhaba sevgili dostlar, gelin Seat Cordoba'nın sorunlarından bahsedelim. Seat Cordoba, Alman genlerine sahip olmasına rağmen, genellikle haksız yere tahmin edilen bir arabadır. Arka sıradaki koltuklar çok büyük değilken, ön koltuklar fena değil ve bagaj oldukça sağlam. İç mekan görünüm olarak vasat, ancak her şey sıkı. Daha zayıf olan dizeli öneriyoruz, ancak daha yüksek devirlerde yoğun siyah duman çıkardığından ve ayrıca sorunlara yol açtığından emin olun. Seat Cordoba aslında bagajlı bir Ibiza'dır ve Ibiza platformu Seat Cordoba ile paylaştığı için V W Polomo, bunun aslında yetişkin bir Polo olduğu sonucuna varıyor. Belki birkaç arka kapı Ibiza'daki kadar pratik değil, ancak bagaj neredeyse iki katı büyüklüğünde. Arka koltuk yolcularının çok fazla bacak ve baş mesafesi yok, ancak ön tarafta sorun yok. Sürücü koltuğunun yüksekliği ayarlanabilir, direksiyon simidi her yöne ayarlanabilir, bu nedenle rahat etmek kolaydır. Kabindeki izlenim tatmin edici, ancak yerleşik plastiğin kalitesi biraz daha iyi olabilirdi. Sürüş izlenimi iyi, araba virajlarda harika, direksiyon doğrudan ve hassas ve kontroller yeterince yumuşak. Daha düşük hızlarda asılı kalmak biraz daha zor, ancak açık yollarda seyretmek gerçekten güzel. Çok fazla seçenek yok, bu yüzden manevra yapılacak çok fazla yer yok. Tek benzinli bir virgül dört L ve yetmiş dört beygir gücünde. İşinin bir kısmını mükemmel bir şekilde yapmadığını söylemek hoş olmazdı, ancak tavsiyemiz yine de Volkswagen grubundan gelen dizel mühendislerine gidiyor. bir virgül dokuz turbo dizel motorun iki çeşidi takıldı. Daha zayıf olanın yüz beygir gücü var ve daha güçlü ve hatta spor odaklı olanın yüz yirmi sekiz beygir gücü var, daha zayıf olan oldukça sağlamken, daha güçlü olan harika çekiyor. Bu ikisinden herhangi biri iyi bir seçim. Ortalama tüketim sadece dört virgül beş litre dizel, bu da olağanüstü, ancak bu fabrika verisi. Bu aslında daha büyük bir Polo olduğundan, yapı kalitesi mükemmeldir ve mekanikler dayanıklıdır, bu nedenle bazı büyük arızalar ve müdahaleler olmamalıdır. Satın alırken dikkat etmeniz gereken şey, dizel ve debriyaj için daha yüksek devirde siyah dumandır. Şanzımanın herhangi bir güçlük çekmeden tüm viteslerde olduğundan emin olun. Ayrıca, Cordoba'yı biraz daha kötü sürün ve düzensiz lastik aşınması olup olmadığını kontrol edin. Bunlar, tuzağın daha kötü durumda olduğunun göstergeleridir. Servisin kendisi karmaşık değildir. Çünkü bu, aksi takdirde sizi gereksiz yere ustaya gönderip masraf çıkarmayacağı bilinen ve basit bir arabadır.